Ah! Ama onunla Alastor başa çıkacaktı. Hayır. Oh!
Eğer onun icabına bakmazsak dayanamayız.
Tabii ya.
Burada savaşmaya çalışıyorum. Aklını mı kaçırdım be?
Evet. Bayan Cherry Bomb, seni seviyorum. Beni unutma.
Vay seksi de.
Yumurtalar iticileri etkinleştirin ve ölüm ışını şarj edin.
Evet efendim.
Pentious?
Ah, çılgın şerefsiz.
Hedef menzilde.
Ateş!
Ne? <laughs> Ah, çirkinleşebilirdi.
Hayır!
Kahretsin.
Hayır, hayır.
İyi iş çıkardın dostum.
Charlie, çok üzgünüm.
Rizzle, Dizzle!